Buraya zahmet verip bizleri onurlandıran değerli Türkiye Cumhuriyetimizin aziz milletine saygı, şükran ve selamlarımı sunuyorum. Bizleri bugün nefes almamızı sağlayan Yüce Rabbimize şükürler olsun. Bizlere bu vatanı armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına saygılarımızı sunuyoruz. Arkadaşlar, üçüncü ittifak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük üçüncü ittifak olan Türkiye İttifakı'nın kuruluş felsefesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir güvencesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sigortası, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir güvenli limanı olmak açısından ilerledik. Birbirinden değerli bütün değerli genel başkanlarımla beraber bu ittifak içerisinde olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Biz biliyoruz ki sadece Anadolu'da değil, uluslararası arenada da ses getireceğiz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde bir güvence, bir umut, bir ışık, bir adalet, bir huzur ortamı yaratmak için her biri birbirinden değerli farklı ideolojilerde olsa da tek kaygısı vatan, millet, Türkiye Cumhuriyeti, bayrak, ezan, İslam olan herkes bir araya gelmiştir. Bizde ötekileştirme yoktur. Bütün değerli genel başkanların da aynı çizgide olduğu üzere biz kardeşlik çizgisi üzerinden ilerliyoruz. Türkiye'de ötekileştirmek artık farklılaştırmak, değişik etken ve katmanlar oluşturmak dönemi bitmiştir. Bakın iki kutuplu ülkeler bitmiştir artık. Tamamen yekpare tek vücut olup yurt dışında dış mihraklar onlarla da beraber kararlı bir şekilde mücadele ediyor olacağız. Türkiye Cumhuriyetimizde aziz Türk ordumuza yapılan kumpaslar, İslam dinine yapılan saldırılar, bizim Türk liramıza yapılan saldırılar karşısında yekpare tek vücut olup mücadele etmeye devam ediyor olacağız. Şahsım Yılmaz Gülümser olarak, Vatanseverler Partisi olarak ve görev ve sorumluluk almaktan onur duyduğum Türkiye İttifakı olarak aziz Türk milletinin emrindeyiz. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hoş geldiniz.
Vatanseverler Partisi Genel Başkanı Sayın Yılmaz Gülümser Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.